Şimdi Tunç cinayet zanlısı oldu yani, öyle mi?
Kazım'ın karısı verdiği ifadede kocasının silahlı olmadığını iddia ediyor. O tabancayı hastaneye sen sokmuş olabilir misin?
Herkese merhaba. Sonunda dizimizin on sekizinci sezon çekimleri de başlamış durumda. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta çekimlerin başlayacağını sizlere söylemiştik. Dün akşam da bir oyuncumuz Arka Sokaklarla ilgili bir paylaşım yaptı. Instagram'da Gizem Terzi adlı oyuncumuzun hesabına bakacak olursanız, hikayesinde setten bir fotoğraf paylaştığını görebilirsiniz. Şu an için diğer oyuncularımızdan bir paylaşım gelmedi, ancak paylaşım gelir gelmez sizleri tekrardan bilgilendireceğiz. Arka Sokaklar'ın çekimlerinin dün itibariyle başladığını varsayarsak, çekimlerden yaklaşık birkaç hafta sonra da on sekizinci sezonun ilk tanıtımını yayınlayacaklardır. Fakat tanıtım Ağustos ayı içinde yayınlanmazsa altı yüz otuz dokuzuncu bölümünde ertelenebileceğini söyleyebiliriz ama böyle bir durum olacağını sanmıyoruz. Yeni sezon tanıtımı yayınlandıktan bir hafta sonra ise on sekizinci sezonun ilk bölümü olan altı yüz otuz dokuzuncu bölüm fragmanı da yayınlanabilir. Set başladığı için dizimize yeni katılan oyuncularımız da setten fotoğrafları paylaşmaya çok yakında başlayacaktır. Dediğimiz gibi tüm bu gelişmeleri Instagram sayfamız üzerinden sizlerle paylaşacağız. Dizimize sonraki bölümlerde katılacak olan başrol oyuncusu henüz açıklanmadı. Yakın bir zamanda bu bilgiyi de izleyicilere açıklayabilirler. Yeni bölüm için herkes çok heyecanlı. Umarız on yedinci sezonda olduğu gibi büyük bir hayal kırıklığı olmaz. Zaten dizimize eskilerden dahil olan ve yeni katılan oyuncularımızla birlikte böyle bir durum olacağını hiç sanmıyoruz. Az kaldı, efsane geri dönüyor. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.